Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle iki bin on bir model Peugeot R C Z aracımızı inceleyeceğiz. Aracımız siyah renktedir. Jantları orijinal fabrika çıkışı siyah renktir. Üst çıta kısmı gümüş şekil, şekildedir. Jantları yakından göstereyim size. on dokuz inç olup diskler bu şekildedir. Gayet bence şık bir görünüme sahip. Aracın detaylı görünümünü göstereyim size isterseniz. Spoiler'ı araca çok spor hava katmıştır. İçinden tuşla zaten açılıp kapanıyor. Orijinalinde de yüz kilometre hıza ulaştıktan sonra kendiliğinden açılıyor zaten. Şöyle göstereyim aracı size. İki kapı araçlar içinde bence en şık bu fiyatlara. Şu anda güncel fiyatı yüz yirmi bin, yüz bin o aralarda dolaşıyor. Bence gayet şık bir araç. iki yüz birlik olması da performans olarak çok yeterli bence. Aracın dıştan görünümü bu şekilde. İsterseniz bir de içini inceleyelim. Arkadaşlar iç kısmına geçtiğimiz zaman da aracın direksiyonu bu şekilde. Çok sportif bir görünüm var. Alt kısmında R C Z logosunu görebiliyorsunuz. Ee, aracın direksiyonu yüksek hızlara geldiğimiz zaman daha sertleşiyor. Bu da yolda giderken size güven hissi veriyor. Yol bilgisayarına geçtiğimiz zaman aracın şu şekilde görebiliyorsunuz. Burada araç yüz beş bin kilometrede şu anda. on dört nokta sekiz kilometre yapmışız. Bunu buradan bu şekilde sıfırlayabiliyoruz. Yol bilgisayarında da şu anda iki yüz yirmi dört kilometre ortalama yapmışız. sekiz nokta beş yakmış. Bence bu iki yüz birlik bir araç için gayet güzel veriler. Şu şekilde görebiliyorsunuz. Direksiyonun sağ alt kısmında silecek kolunu görebiliyorsunuz. Silecek buradan yapılıyor. Buradan genelde radyo, teyip kontrolünü sağlayabiliyoruz. Ee, sol kısmında direksiyonun buradan far ayarlarını şu şekilde yapabiliyoruz. Alt hemen far ayarlarının hemen alt kısmında ise hız sabitleyici. Hız limitini sabitleyebiliyoruz buradan. Aracın kapı kısmına geldiğimiz zaman da ilk önce camlar buradan bu şekilde yapılıyor. Ayna kısmında özellikle şu şekilde kapatabiliyoruz hemen bir tuşla. Yan aynaları kapatabiliyoruz ki bu güzel bir özellik bence. Ayna ayarlarını şuradan yapabiliyoruz. Ee, üst kısmı deri şeklinde yapılmış. Deri şeklinde olması hani güzel bir his veriyor. Gayet şık görüntüye sahip. Kapı kısmı kolu kromdan yapılmış. Şurada gördüğünüz üzere J B hoparlör var. J B'nin amblemi de burada bu şekilde. Gayet güzel. Kapının iç haznesi geniş bir şekilde yapılmış. O da gayet güzel yapılmış. Kolçak kısmına geldiğimiz zaman genişliği şu şekilde. Aynı zamanda A U X giriş ve U S B girişi buradan yapılıyor. Bağlanmak isterseniz. Aynı zamanda ileri geri de yapıldığı için yolda giderken çok daha rahat hissiyatı veriyor. El frenine geldiğimiz zaman El freni biraz daha yukarıda kalıyor diğer araçlara göre ama gayet bence şık. on iki voltluk bir elektrik üretebiliyor buradan araç. Aynı zamanda spoiler'ı açıp kapatma tuşu buradan yapılıyor. Vites geçişlerine geldiğimiz, geldiğimiz zaman bu şekilde arası kısa tutulmuş ki daha hızlı gitsin diye sanırım, hani araç daha çabuk hızlanıyor böyle kısa olduğu zaman. Aracın bu kısmında klima ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Aynı zamanda rezidans ayarları, arka rezidans, ön rezidansı bu şekilde yapabiliyoruz. Çift analog ekran var gördüğünüz gibi. İki tarafı da buradan bu şekilde ayarlayabiliyoruz klimanın. Şu tarafa bir küllük yapmışlar. Bence bu da hani görüntü açısından hem kapalı olduğu zaman gayet şık bir görüntüsü var. Parlak şekilde yapılmış. Buraya sanki telefon için yapmışlar gibi telefon haznesi olabilir. Telefon ünitesini göre buradan radyoyu görebiliyorsunuz. Aynı zamanda araçta Bluetooth var. İşte şu şekilde görebiliyorsunuz telefon için. Gayet bence tam iPhone özellikle tam ideal bir görüntüsü var. E, radyonun sesini buradan açabiliyoruz. Aynı zamanda park sensörünü kapattığımız zaman burada aktif hale getirebiliyoruz veya kapatabiliyoruz. Aracın dörtlüsü buradan bu şekilde. E S P'yi açma kapatma tuşu. Aracı kilitleme tuşu. Buradan da Bluetooth'un e, sesini kesebiliyoruz veya ses ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Bu şu kısma bir saat koymuşlar. Bence gayet güzel o görüntüsü de. Aracın özellikle ön göğüs kısmını fark ettiğiniz üzere deri yapmışlar ki e, bu masraftan kaçmamışlar. Bence gayet şık bir görüntüsü var aracın. Ön torpido kısmı da gayet geniş, iç haznesi falan. Bence gayet başarılı şekilde yapılmış. Onun harici araç deri koltuktan, genelde hepsi deri koltuk. Şu şekilde görebilirsiniz. Deri koltuktan yapılmış. Aynı zamanda buradan aracın deri koltuğu ısıtma ayarları buradan yapılıyor. İleri geri tuşunu da elektronik şekilde fark ettiğiniz üzere elektronik şekilde yapılmış. Aracın tek sıkıntısı arka kısmı arkadaşlar. Arka kısmı biraz dar. O yüzden sıkıntı. Şu şekilde gösterdiğimiz zaman yani bir kişi en fazla, o da yatarak <laughs> sığarsa en fazla o şekilde. Aracın iç kısmı bu şekilde arkadaşlar. Ee, size egzozu göstermek istiyorum dışarıdan sesini. Şimdi bu şu şekilde arkadaşlar. Or- buradan fazla duymuyor ama şimdi tam egzoz moduna. Arkadaşlar merhabalar tekrardan. Sizlere R C Z'nin biraz da egzoz sesini göstermek istedik. Orijinal sesi içeriye cidden çok tatlı bir ses veriyor. Hızlanması da gördüğünüz gibi.
Trafik olduğu için fazla gösteremedik ama yollarımız da malum <laughs> bozuk. Cidden çok başarılı bir hızlanması var. sıfır yüz değerini hatırlıyor musun? Kaçtı sıfır yüz değeri?
sıfır yüz yedi buçuk saniye.
yedi buçuk saniye.
Şuradan bir de dönelim tekrardan. Bir de orada basalım.
Döndüğümüz zaman ek, aynen egzoz sesini daha iyi anlarız.
Sonra. Yani bu kullanıma göre dokuz litreyi pek geçmiyor açıkçası. Hani pek de yumuşak kullanmıyorum. Ona rağmen dokuz litreyi pek geçmiyor. Ha, tabii çok bastığınızda on bir de görüyor ama ha, kısa mesafede görüyor genelde. Pek öyle uzun mesafede dokuz litreyi geçmiyor. Veya dokuz buçuk en fazla.
Kısa mesafede zaten genelde tüm arabalar.
Yani bütün araçların genel sorunu zaten o.
Benim en çok sevdiğim egzoz sesi içeriye cidden.
Aracın egzoz sesi de bu arada standart arkadaşlar. Hani, e, fabrika çıkışlı. Herhangi bir modifikasyon yok zaten. Hani hem çevreye rahatsızlık vermiyor hem de sizi tatmin ediyor. Zaten standart egzozdan da en güzel yanı bence bu. Uzun yolda kafanızı şişirmiyor. Şehir içinde de gazladığınız zaman gayet keyif veriyor. Bu şekilde. Şurada döndükten sonra bir daha basalım da.
Aynen döndükten sonra içeriye sesi bir daha alalım. Hem biraz daha yokuş, daha iyi tatlı ses verir diye tahmin ediyorum.
Burası Ankara Yeni Mahalle, Demetevler. Birinci cadde şu karşısı.
Gerçi virüs olmasına rağmen de herkes dışarıda şu anda. <laughs>
Şu an ayın yirmi üçü, yirmi üç Mart iki bin yirmi. Pazartesi. Vaka sayısı bayağı yükseldi. Tabi her güzelin bir kusuru var. Şu aradaki, e, kaseden falan geçerken biraz dikkat etmek gerekiyor. Dip gaz yaptık bakalım. Şu öndeki yüz kırka geldi. Çektim.
Bu kadar kısa zamanda cidden çok iyi hızlanma. Arkadaşlar gösterdiğimiz gibi durum bu şekilde.
Durum bu şekilde.
Egzoz sesini de sizlere dinletmiş olduk. İyi seyirler.